<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün hemen yazalım burada. EA FC 24 Fenerbahçe şampiyon yapıyoruz ve sohbet yayını. Tamam. Tamam. Kaydetti. Oldu. Bir saniye arkadaşlar. Sizden affınızı istiyorum. Hı, tamam. Şimdi hemen EA FC 24'e girdik. Arkadaşlar, chat bölümüne ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Hangi oyuncu almak istiyorsanız. Teknik direktörlük. Yeni teknik direktörlük. Bir üzere Fenerbahçe şampiyon olma imkansız gibi bir şey. Her ne kadar matematiksel olarak şampiyon olma ihtimalleri varsa da biz de Fenerbahçe'ye ya 10 yıldır Fenerbahçe'nin olmadığı şey biz yapacağız. Evet. Ve başa Jose Mourinho geçirerek değil. Beni geçirerek. İlerle. Arkadaşlar, yayın biraz geç gelirse kusura bakmayın. Hemen yapıyoruz. İsmail hocam bak be benim canım hocam. <clears throat> Daha sonra yap diyoruz. Şimdi kadroya bakıyoruz. Kadroda kimi çıkarım ben buradan? Peki İsmail Yüksek'i oynatmam. Djiku'yu ya da Beko'dan bir tanesini oynatmam. Osa'yı gönderirim. Kahveci'yi gönderirim. Bir de Dzeko'yu gönderirim. Tam takımda iyiymiş. Cengiz 25 yaşında. İrfan Can 27 yaşında. Takımı çok bozmak istemiyorum. Ama biz stoper almam lazım. Arkadaşlar, bir dünya yıldızı alalım bence. Kim alırız? Hatta yok la, bunu almayacağım. Fenerbahçe'nin eski eski aşkı. Kim Min Jae. Transfersine ekle. Sağ beki ise Arnold.
Trent Alexander-Arnold bir bulsak. Ha, burada. Girdik. Tam sesi ekledim arkadaşlar. Şimdi ise kime alayım? Aa, Elif Elmas yok. He, buradaymış. Elif Elmas'ı alayım mı? Alıyorum lan. Aa, santrafor almayı unuttuk. Arkadaşlar, Lukaku. Lukaku'yu alıyorum önce. Tamam. Ben bunu hemen satın alma etkisi veririm. Aa, Lukaku'yu alamıyoruz. Lukaku'yu alamıyorsak. Arkadaşlar, kimi alayım? Dybala'yı alıp orada mı oynasam? Aa, Dybala yazamıyorum. Ben Dybala sonra yazabildim lan. Dybala'yı da alalım bence ya. Tamam. Bir iki hafta ilerletelim. Takvim. Hangisi seçeyim? En pahalı hangisi o? Aynı 8'ine kadar gidelim. Abicim ilk ben hemen oyuncularımı alayım. Kim ince kabul et. Yetki ver. Dybala kabul et. Yetki ver. Arnold. He? Reddedim. Aa, ne oldu lan? Hayır ya. O zaman şöyle yapalım. Sol bek Alfonso'yu çekelim, sağ bekte Ferdi oynatırız. Hem buraya kadar gelelim.
Ve Kim Min-jae yeniden Fenerbahçe'de. Alphonso da Fenerbahçe'de ya. Ama Arnold. Arnold'um be. Ve Dybala ile Alphonso Davies Fenerbahçe'de. Alphonso da Fenerbahçe'de. BK 20 milyon he. BK'yı oynatırım ya. Kadro. Kadro yönetimi. Şimdi ilk yeni aldığımız oyuncuya bir katalım. Mert Hakan yerine girsin. Müldür'ün yerine gir. Kim Min-jae sen bunun yerine gir. Bonucci sen Dursun yerine gir. Şimdi Kim Min-jae'yi al. Diko'ya da koy. Alfonso'yu al. Olsan yerine koy. Olsa ile Ferdi'nin buraya yer değiştirsinler. Bunu al buraya koy. Bir saniye açalım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir saniye. Aa, ben şey almayı unuttum değil mi? Şimdi Krunic oynasın. Ben hemen gideyim Elif Elmas'ı alayım. Hatta Elif Elmas'ı almayayım ya. Ben bu oyuncu alayım bence. Pardon. Ben gideyim bu oyuncu alayım bence. <clears throat> Arkadaşlar istediğiniz biri varsa da onu da yazın bence.
Çok önemlisin be. Ay basmıyor. 5 yıllık. Hadi. Kabul et. Son bir 80 yeter. Tamam, bitti. Akşam yorumlarda belirteyim ben. Oyuncu varsa yazın. Tamam. <clears throat> Hemen kadro diyorum. Geliyorum ben aşağı. Ve Wirtz'i alıyorum. Wirtz öne çıkar, SLO yap. Düzelteceğim. Tamam. Şimdi geliyoruz merkeze. İleri. O. Kore maçı oynayalım. Ondan bir simüle ederim. Ne yapmışız ne etmişiz diye. Burada önemli Allah yazdı hücum hatları diyoruz. Hem başlı maçımız. Arkadaşlar, yayınımızı bir kişi izliyor şu an. Ona teşekkür ediyoruz yayınımızı izleyen kişiye. Sağ olasın, geldiğin için teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşım aşağı yorumlara ben olsam yazarım kim istediğine. Alıyoruz çünkü. Ferden kim istiyor musun onu söyle, onu atıyoruz. Yani sen keyfin bilir. Bir uzun pas. Tadic verdi. Dybala, Dybala'ya gelmedi. Şimdi Szymanski. Szymanski verdi. Kahveci. O da verdi. Tadic. Tadic'ten Dybala. Dybala, aha yanlış yaptım.
Şimdi top Szymanski'de. Szymanski bir orta offside. Top Szymanski'de. Szymanski. Aa! Benim ayarlarımla değilmiş. Ya bir saniye ya. Oyun kontrolleri özelleştir. Bu da bunu yer değiştir. He böyle ya. Üf, yanlış yapmışız ya. Oyun dondu. Heh geldi. Top Tadic'e. Tadic. Verdi. Aa olmadı. Dybala. Dybala, Maybala. Aç valla kusura bakmayın, ben maçı tekrar ederim. Ben maçı tekrar ederim abim benim. Şimdi uzaklardan bir free kullanacağız. Pardon yanlış söyledim. Uzaklarda bir free kullanacağız. Hadi olur inşallah gol. Vurduk. Olmadı. Şimdi uzun bir post denemesi. Attık pasımızı. Tadic. O gelmedi Tadic'e. Tadic'e gelmedi. Top Szymanski'de. Aa Szymanski çok iyi aldı topu. Fred. Szymanski. Verdi pası. Çok iyi paslaşmalar bunlar. Wirtz. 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 Attı golü Wirtz. 1-0 önde. Fenerbahçe Konya karşısında. Bakalım. Aa, çalım oluyor mu burada? Yapabiliyor muyum çalım? Yapamıyorum şimdi, denemeyeyim. Uzun pas yeniden. Ya bu taşı niye uzun paslar geçmiyor anlamıyorum. Fred sakin baba. Wirtz. Verdi. Aa geçmedi pas. Geçmedi.
Fred verdi topu. Tadic. İrfan Can. İrfan Can. Of. Sonuçta 1-0 kazanıyoruz. Ve Fenerbahçe 3 puanla dönüyor. İleri diyoruz. İleri. Gitse tabi. Şimdi arkadaşlar, son olarak ben buraya kimi alırım? Kimseyi almam. Takvim diyorum. Ve son güne gidiyorum. Bakalım şampiyon kim olmuş, canlı yayında izliyoruz. Alıyoruz iki maçımızı da. Şu an 9 puandayız. Aa, berabere kaldık, olmadı, 10 puan. 13 puan. Derbi alıyoruz. Samsun maçı 16 puan. Rize maçı 19 puan. Sivas maçı 22 puan. UEFA'da ilk maçımızı kazanıyoruz. Ve hayır, derbide 20 puan alıyoruz. 23-26. İkinci maçımızda kazanıyoruz UEFA'da. 29 puan Kasımpaşa. Sıra Pendik'te. Pendik 32 puan. İnşallah doğru sayıyorumdur. Aa, berabere kaldık. Üstte beraberlikte ne oluyor? Heh, düzeldi. Şu an Allah aşkına iyi gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi. Hadi be. Helalsiniz. Vallahi arkadaşlar şu an çok iyi diyoruz. Şaka baka da. Oy oy. Vallahi helal olsun bize. Ve şey bitme, hemen kapatabilir miyiz? Ha, kapattık. Bakalım ne yapmışız. Son gündeyiz transfer gününün. Ve lideriz açık ara şu an. Konferansta ne yapmışız? Aa, o Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la eşleşmişiz.
UEFA Super City almış. Son 16'da temsilcimiz Galatasaray 3. sırada. Galatasaray Marsilya'ya eşleşmiş. Beşiktaş Cluj'la eşleşmiş. Aa, biz direkt çıkmışız. Biz birinci. Mağlubiyetimiz yok ama bir tane tek beraberliğimiz var. Keşke o da olmayaydı da. Ama ne yapalım, çıkmışız. Arkadaşlar bir ben takıma bakayım, takım kaç gol falan atmış. İstatistikler. Gol. Aa, yapamadım. Wirtz 16 gol. Tadic 16 gol. Dybala 12 gol. Umut Nayır 6 gol. Osayi Samuel 5 gol. Beka 2 gol. Bizim sağ kanat çok verimsiz. Ben sağ kanata kimi alayım? Ben bir sağ kanata kimi alayım biliyor musunuz arkadaşlar? Messi çeker miyiz be? Lionel Messi. Aday listesine ekleyeyim. Hadi lan. Bir Messi alabilsek var ya. Vallahi Ferah için çok iyi olur. Çok önemlisin. 3 yıllık gel be abim. Tamam, 2 yıllık gel Öz abim. Hayır, serbest kalma bedeli yok. Serbest kalma bedeli yok abicim. Evet, Messi'yi de aldık. Şimdi Messi aldığımıza göre hemen sağ kanata Messi atalım. Vallahi. Bonucci sen bir git hele, sen bir kurtulak. Heh. Hacı sağ kanatımız da verimli. Bence biz şampiyonuz. UEFA kupasını alırız. Hadi. Oha. Kupa 8000 ne lan? Hayır, kupada elenmeyelim. Kupada elenmeyelim. Kupada elenmeyelim. Elendik mi şu an kupada? Ya Brighton'ı alırsın ya. Sağda Messi çekti, Brighton'ı alırsın. Hadi. Kupadan elenmemişiz sanırım kupadan. He?
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Tam UEFA'dan çıktık. UEFA final mi? Yo, yarı final olması lazım. Hadi lan UEFA'yı getirelim Türkiye'ye. O kupa Türkiye'ye gelecek hadi. Final maçı olması lazım, evet. Hadi lan dur, final maçı beraber oynayalım. Aynen final. O yenmişiz final. UEFA kupasını getirdik Türkiye'ye. UEFA kupası. UEFA Konferans Ligi kupası Fenerbahçe'nin. Oy, of 101 puanla şampiyonuz. O bi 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 bi. En az gol yiyen takımız. En çok atan takımız. Yo, en çok Galatasaray, ikinci biziz. Ama avarajda Galatasaray fark atmışız. Türkiye Kupası, ah be, Antep orada yenilmeyecektik ya. Başka bir şey var mı? Bakalım temsilcilerimiz ne yapmış? Galatasaray Marsilya tekte elenmiş. Beşiktaş nerede elenmiş? Buradan çıkmış. Son alta Frankfurt elenmiş. Biz Frankfurt'u yendik. Arkadaşlar, canlı yayın bence bu kadar yeter artık. Cıvıtmaya gerek yok. Son olarak şeylere de bakalım. Kadro merkezinden. İstatistikten gollere bakalım. Messi gelir gelmez 10 gol 3 asist. Wirtz 24 gol 17 asist. Tadic 24'e 13. Dybala 16'ya 8. Osayi 6'ya 3. İrfan Can 6'ya 5. İrfan Can Messi sanırım şey oynamış. Beraber oynamışlar. Şu an filası olarak nasılız? En değerli oyuncumuz kim ona merak ettim. Wirtz tabii ki de. Üf. Arkadaşlar canlı yayın bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Bir sonraki canlı yayına kadar görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Hemen kapatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet.